Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu, gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abı revan oldu, gel gel, oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abı revan oldu, gel gel. Böyle mi olur küsüp gitmek, seni seveni terk etmek? Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu, gel gel, oldu gel gel. Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu, gel gel. Kula şükür varmaya, halinden haber sormaya, yetiş namazım kılmaya. Seni seven öldü, gel gel, öldü gel gel. Yetiş namazım kılmaya, seni seven öldü, gel gel.